Derburnu Adası'na uzuyoruz gençler. Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Bu ne olmuş bu? Bu arada bir tıkalı mı kalmış? Şu anda yeni mi başladık? Bir şeyler oldu. Sesim geliyor mu? Dur bakayım. Ses, ses, ses geliyor. Ses. Demin ne oldu? Demin sessiz miydik? Neydik? Bir şeyler oldu. Neyse buradan başlarız. Şeyi buradan açarız. Herkese merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gençler, kendini genç hissedenler ve bizimle oyun oynayışımızı izleyen sevgili izleyicilerim diyeyim kısaca. Şimdi ne yaptık? Görevimiz neydi? En son ne yapmıştık? Ha, yüz tane kiremit. yüz kiremit ee, topladık. Görevin adı topladık. Açtık. Bakalım neydi? Ha, koruyucu duvar güçle, koruyucu duvarı güçlendir iki görevi. Amiral Angmur'la görüşeceğiz. Amiral Angmur'a gelelim. Koruyucu duvarı ne demiş? Çok güzel. Sayende savunma duvarını güçlendirmeye yetecek malzememiz var. İşimiz bittiğinde seni çağıracağım. İşi bitti. yirmi iki milyon aa, şeytan hatırası, hırsızın eldivenleri kazanmış. Şeytan hatırası. üç tane. Para eder mi? Eder. Bu iki saatlik. Şu üç saatlik olan hacıyı çıkartalım. iki saatlik atalım. iki saatlik çıkmıyor çünkü bildiğim kadar çıkmasın. Şeytan hatırasını atarız. Evet arkadaşlar. Şimdi Mantikorların mektubu görevi var. Mantikorların Angmur'un sana vermek istediği bir görev var. Mantikorların mektubu görevini yapacağız. Tıklıyoruz. Ne diyor? Mantikorların mektubu. Eee, eh, karanlığın kölelerinin entrikalarıyla ilgilenmelisin. Ha, ilgilenmesinin vakti geldi. Mantikorlara ve Kızılhırsızlara gönderdikleri tüm mektupları ele geçirmeliyiz. Öncelikle Mantikorları ziyaret et. Tamam. Tamam dedim. O da tamam demiş. Ne? General Cole mektubu Mantraxvar'a götürmek için yola koyuldu. Bu mektubu vermesine engel olmalısın. Tamam. Martyaxvar'ın oradaki General Cole'ları kesecek. Bakalım kaç tane kestikten sonra bir mektup düşürecek. Şimdi bir uçuş, uçuş zamanı uçuyoruz. Şöyle bir gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Martyaxvar'a doğru gidelim. Martyaxvar keselim hatta. Martyaxvar kese kese düşürmeye çalışalım. Ben de bu arada biraz yaslanayım da arkaya. Rahat olayım. Yani siz beni daha rahat görürsünüz. Hem de ben şöyle yapalım. Genel Martyaxvar'ın olduğu yerde daha çok oluyor yani zaten.
Olmadı oto hava bırakırız. Öyle keseriz ama bakalım kaç tane düşecek. Çabuk düşecek mi? Umarım çabuk düşüyordur. Umarım saatlerce, aylarca, günlerce kesmemize gerek kalmaz. Bazı görevlerin dropları çok saçma ya. O kadar kesiyorsun kesiyorsun düşmüyor. on beş yirmi dakika kesmeye bir düşmesi lazım aslında ama. Hadi bakalım. Ah cellat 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 cellat. Cellatı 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 cellatı. Artiax var burada olur normalde. Burada yok bu sefer. Ya da Raksasha'nın yanında vardır General Kor. Ha, var mıydı burada Kor? Ha, bir tane General Kor. Da bir tane General Kor olur mu ya? Yani Kor'u öldür, öldürememişiz. Ha burada. Öl lan. Öldü. Öldü ama düşmedi. Zaten bir tane General Kor kesmeyle General Kor kesmeyle düşeceğini zannetmiyordum ama General Kor'lar burada olur normalde. Gelin hepiniz. Gelin tüm generalciklerim. Haydi. Haydi haydi. Genel haritadan açayım nerede olduğumuza bakın. Buradayız. Matraxvar'ın doğ-, Martiaxvar'ın doğduğu yer. Ee, yine şunları da açalım. Potlarımızı bassın otomatik. Ve şunu da açalım. Raksasha burada mıydı diye ona bakacaktım. Aha General Korlat. Gelin lan. Kor gibi general. Feh. Raksasha burada. Şu generali de kes. Genel ki gördün mü kesmeden edemiyorum. Aha düştü. Geç kaldın, mektubu Martiaxvar'a verdim bile. İnsanların kaderi mühürlendi diyor. Vay. Martiaxvar'ın kendisini keserim lan o zaman mektubuna verdiysen. Nasıl insanın kaderi mühürleniyormuş.
Aa, gördüğünüz üzere arkadaşlar görevimiz tamamlandı. Mantikorların mektubu. Amiral Angbor'a, Angmur'a rapor vermeye gideceğiz. Mantikorların mektubu görevi de böyle bitti. Mektubu bulamadık. Angmur'a rapor vermeye. Çünkü Martiaxvar'a vermiş. Koşacak yok o zaman. on beş yirmi tane kestik, bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu işler böyle. Kaç tane? üç tane mi şeytan hatırası var? Yok, iki tane. iki tane şeytan hatırası. Şeytan hatıraların tanesi ne kadardı ya? elli K mı? yirmi K mı? yüz K mı? iki yüz K mı? Bir şeylere satarız. Orada satacak bir şeyimiz var mı pazarda? Çok da bir şeyimiz kalmamış. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Genel Mantikorların mektubu görevi burada bitecek. Devamında ne yapacağız bakalım. Mantikorların mektubu. Tıkladık. Sonunda geldin. Mektubu bulabildin mi? Hayır, geç kaldım. General Kor mektubu Martiaxvar'a verdi bile. Aa, bu durumu pek de kolay hale getirmiyor. Casusların Mart Yaksva, Martiaxvar'ın bulunduğu yeri öğrenecek. Lütfen bunu ödül olarak kabul et. Yeni gelişmeler olduğunda seni bilgilendireceğim. Sağ ol. Ödül ne verdi? on sekiz milyon X P, bilinmeyen tılsım, dok suyu. Dok suyu. Dok suyu ne veriyormuş? Kritik isabet şansı. Oo, iyiymiş. Mantikorların mektubu görevi bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay demeden önce kötü yılan mantosu satıyormuş adama. Dur bakayım kaça satıyor. İyiymiş. Beceri hasarı var. beş H P emilimi. Canavarlara karşı güçlü dokuz. Ee, iki bin H P. İyi aslında lan. Fena değilmiş. Ama bizim elimizdeki de iyi ya. Elimizdekinden vazgeçemem şimdi. Elim almışım bir tane. Buna da o kadar şey veresim yok. Soylu Zodyak kılıç. sekiz. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.